Selam arkadaşlar. Geçen yakıt pompası ile ilgili bir video çekmiştim. Şimdi ise bizim yüksek basınç pompamızın araç ilk çalıştırmada kaç bar bastığını ve rolantide ve belli devirlerde ne kadar yakıt bastığını, kaç bar bastığını arıza tespit cihazında okuyarak göreceğiz. Buna göre siz de eğer ki yakıt pompanızdan şüphe ediyorsanız bu değerleri baz alın. Ona göre yakıt pompanızın arızalı veya olmadığını kolaylıkla anlayabilirsiniz. Tabii bunu yapabilmem için aracın çalışmaması lazım. Ben marş yaptığımda aracın çalışmaması lazım ki biz aracın ilk andaki yakıt değerini görelim. Bunun için de görmüş olduğunuz sensörümüz burada. Yakıt kontrol valfinin soketini çektik ve araç çalışmayacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, aracımıza arıza tespit cihazımıza bağlandık. Buradan parametrelere geldik. Araç hızı. <coughs> Evet, ölçülen mazot basıncı, istenilen mazot basıncı. Şimdi evet, burada şu an ne diyor? 2 bar, 4 bar. Yani demek ki şu an halen içeride bir basınç var arkadaşlar. Yaklaşık 4 bar, 2 bar arası. Şimdi aracı çalıştırmaya çalışacağım. Evet, bunu nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle tutsam. Marş yapacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere istenilen mazot basıncı 312 bar. Bizim mazot pompamız yaklaşık 40-50 bar bastı. Ben 100 bar diye tahmin ediyordum ama bazı arkadaşlar 200 bar falan demişti. Ben 200 bar olduğunu hiç düşünmüyordum. Çünkü 280 bar rolantide çalışıyor. Marş motoru o kadar çevirmiyor. Evet, gördüğümüz üzere aracımızın ilk marş anındaki pompamız 50 bar basınç basıyor arkadaşlar. Şimdi sol soketi takacağım tekrar yerine ve diğer değerlere bakacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce hava filtre kabını sökmüştük.
Ve yakıt kontrol valfini sökmüştük. Bu arızaları verdi. Bunu da göstereyim. Evet. Şimdi bunları da siliyorum. Tekrar parametrelere gelip mazot basıncımızı tekrar göreceğiz. Ve şu an ben aracı çalıştırıyorum arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pompa her zaman fazla basıyor arkadaşlar. Şu an 282 bar istiyor ama şu an 292'ye geldiği zaman sınırlandırıyor kontrol valfi. Daha yukarı çıkmasını engelliyor. İşte yani daha önceki videolarımda bahsettiğim gibi 10 bar kadar yukarı 10 bar kadar aşağı toleransı var kontrol valfinin. Eğer serbest bırakırsak bizim yakıt pompası rolantide herhalde bir 400-500 bar basar. Ama işte o kontrol valfi bu arada tutmaya çalışıyor. Şu an görüldüğü üzere 80-90 ama istenilen şu an aracım rolantide ve istenilen basınç 280 bar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Aracı 2000 devire, 2000 D devire getireceğim arkadaşlar. Evet. Şu an arkadaşlar 2000 devirde 510-12 bar arası. 3000 devire getireceğim. 710 bar arkadaşlar. Daha fazla yapmayacağım. Akşam oldu. Gördüğünüz üzere değerlerimiz bu. 3000 devire kadar olan devirler bunlar. Eğer ki siz de yakıt pompanızdan şüphe ediyorsanız hemen yakıt pompanızı söktürmeyin. Önce bir arıza tespit cihazında bunları görün. Ezberden tamircilerin söylemesiyle hemen yakıt pompası deyip yakıt pompanızı dağıttırmayın. Ve ben şimdiye kadar hiç yaptırmadım. Bana da söylenmişti. Ve hiçbir zaman da o arıza açmadı. Yıllardır ben bu arabayı kullanıyorum. Ama eğer yanılıp da yaptırmış olsaydık bizim pompa dağılacaktı. Belki de düzgün toplayamayacaklardı. Bir dünya sorun yaşayacaktım. Abi şu 1000 devire bir getireyim. 1000 deviri göremedim ben. 1000 devire de biraz zor. Yavaş yavaş. Olmuyor arkadaşlar.
Evet, şu an 1000 devir. Neyse, tutturamıyorum. Evet arkadaşlar, eğer pompanızda sıkıntı var diyorlarsa ve siz de şüpheleniyorsanız böyle bir test yapın. Buradaki değerler size örnek olsun. Siz de ona göre eğer bu değerlerden daha düşükse veya daha fazlaysa artık ona göre arızayı çözme yoluna gidersiniz. Bu konuda bu kadar arkadaşlar. Şimdi ben tekrar bugünlük çekeceğim video bu kadar. Arızalarıma bakayım. Arızam var mı? Evet, arızam yok. Evet arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Ha bu ara şu benim enjektör değerlerine bir bakayım. Gitgide şeyleri bozulmaya başladı. Evet, şu 2 numara 1770'lerde arkadaşlar. Daha önceki benim videolarımda görmüştünüz. 2 numara. Şu an en stabil 3 numara gibi gözüküyor. Ama 2 numara enjektör testinde görmüştünüz. Çok kaçırıyordu geriye. Ve ondan sebep aracım titriyor. Ve halen de görüyorsunuz bir titreme sesi var. Onun sebebi de bu 2 numaralı enjektör. Yaptırmak henüz kısmet olmadı. Uzun zamandır da böyle kullanıyorum. Hani bir sıkıntısı yok. Sadece böyle bir titreme var sağda solda. Enjektörle ilgili böyle bir titreme olursa arkadaşlar, bu enjektörden özellikle rolantide geliyorsa, işte göğüs titriyorsa veya sağdan soldan işte sesler geliyorsa bu enjektördür. YouTube'daki videolarımda bunun testi var. Oradan bakarak hangi enjektörünüzün arızalı olduğunu veya kalibrasyonunun kaçtığını görebilirsiniz. Evet, gaza bastığımız zaman değerlerin hepsi 0 0 oluyor. Evet arkadaşlar, anlatacağım bu kadar bu konuyla ilgili. Kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kalın sağlıcakla.